Yurtsuz kalmış, yalın ayak sokaklarda gezen bir kimsesizim yokluğunda. Dişlerimin arasında kaldı feryadım. Her şeye yabancı, herkese el oldum. Duymadı kulaklarım hiçbir sesi. Kayıtsız bir avare de ya da yaşayan bir ceset. Küstüm çağın mevsimine. Ne baharın kokusunu, ne kışın korkusunu, ne de hazanın hüznünü koklayamadım. Kokun burnumdayken nasıl koklarım başka gülleri, nasıl dinlerim bülbülleri. Sana dair diyeceğim son eşsiz cümlelerimin sonu gibi sarardı ömrümün geri kalanı. Güzgülünden farkı yok, rengini yitirmiş. Ha, Kaf Dağı sanma kendini, yüreksizlik değil anlattıklarım. Bendeki mangaldan yüreğin, sende olmayanın delili. Gardını düşürmeye yetmedi sedam, gurur zırhını geçemedi. Cümle cihanın yüreğinde sızladı avazım, olmadı, olduramadım. Senin anlamadığını başkası anlasa ne çıkar, senin duymadığını dünya duysa ve görmediğin beni aynalara yazsam. Yüzüme değil, yüreğime bakmadığın sürece tüm harflerde ve cümlelerde boş bir yalvarıştı. Sana göre sıradan bir serzeniş, sevdaya göre sadakatin haykırışı. Edebi fikirlerimle pekişen sözlerim vardı sana dair, sevdaya dair. Kara kaplıların ak sayfalarında gizlediğim. Zaman ile mekan arasında sıkışıp kalmış gibi çaresiz. Solumdan doldu sayfalarım, sağım bomboş, benden habersiz. Gerçek olan yazgıydı, şeksiz, şüphesiz. Bilirsin, aşığın adı Mecnun olur, Leyla'sından habersiz.
Ne Mecnunum artık ne de Leyla, ne aşkım ne de aşık. El bağladım kıblegahına Rabbimin. Nar-ı cehennem dedim sevda dediğim sana. Dizlerim çöküşte, güçsüz ve yorgun. Her secdede semaya açıldı avuçlarım. Gözyaşlarımla yıkandı yalvarışlarım. Güçsüzlüğümden dem vurma sakın. Rabbin karşısındaki acizliğimdir beni ağlatan. Bir garip Adem oğluyum. Boş geldim, dolu giderim. Dünya denen bu toprakları sana yurt eyledim. Ben benden hayır görmezken kendim gibi kullardan medet bekledim. Varır giderim yoluma şimdi. Sen dedin diye değil, yolun sonu belli. Sen akıl bali, ben bir garip deli.
تر می‌خوای که باشه این حس بی کسی ازت جداشه، سبک بشی و آروم بگیره دلت، این اشکا همین احساسو میده بهت. دلت بدون اون گرفته گریه کن، تو دلتنگی یا نیست کنارت گریه کن، گریه کن واسه عشقی که باختی، تو زندونی که واسه خودت ساختی. دلت بدون اون گرفته گریه کن، تو دلتنگی یا نیست کنارت گریه کن، گریه کن واسه عشقی که باختی، تو زندونی که واسه خودت ساختی.
تنظیم ناصر عباسی.